Çok kötü olmuş.
Evet.
Ha. Allah yardım eder. Ne yapayım?
Memleketimiz ne yazık ki ne halde?
Vallahi işte oldu ha. Allah'ın işi bu ne? Hani kul yapsa biri camı kırarsa dur of niye kırdı? Birbirini öldürür. Allah böyle etti, kimse bir şey diyemez. Ha, Allah'ın işi.
Teşekkür ederim. Evet, dayanamıyoruz maalesef bu duruma. Tamam amcacığım. Evet. Nazım Hikmet'in çok güzel bir sözü var değerli izleyenler. İnsanın öldüğünde unutacağı iki şey vardır. Ya annemin yüzü ya da memleketimin kimliği. Varın siz memleketimizin kimliğini kendiniz görün. Kim 70 yaşında bir amcamız Malatyalı, doğduğu, büyüdüğü memleketini bu halde anlatırken bile gözyaşlarına dayanamıyor.